Anne. Anne ben teslim olacağım.
Sen daha okuyacaksın. Bana söz verdin biliyorsun. Çok güzel bir hayat var önünde. Her şey daha yeni başlıyor.
Anne.
Efendim anneciğim. Ezo? Ne dedi ben anlamadım.
Halüsinasyon görüyor galiba anne dedi. Ya anne, aldık kızı getirdik eve kadar. Ya bir şey olursa?
Hiçbir şey olmaz. Mert Efendi nerede bu arada, bir şey söyledi mi?
Arkadaşında kalacakmış bu gece.
Aman iyi. Dolaşmasın ayağımın altında, bir de onunla uğraşamam.
Anne, haber verse miydik ha?
Hı.
Merak etmesinler.
Oğlum, iki yalnız kalın diye kızın peşinden koşuyoruz. Gelmiş ayağımıza bayılmış. Fırsat bu fırsat. Bir gece şöyle misafir edelim ya, bir bakalım. Sen de biraz git başında dur. Uyanınca ilk seni görsün oğlum.
Mimlendik biz. Başımıza dert açacaksın.
Ya kız evine gitmek istemedi. Biz de mecbur buraya getirdik yani. Sorduklarında bu. Tamam. Uyanınca bir sıcak çorba falan içsin dedim ama... gece gece hiç uğraşamayacağım. Ara çağır gelsin bir yerden. <laughs> Bu arada.
Şşt, kız duyacak.
Ay duymaz. Cavidan nasıl kuduruyordur şimdi var ya. <laughs> Ay beter olsun pis. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Şaka maka yabani mabani ama çok güzel kız ha.
Bilmem, alıcı gözle bakmadım.
Sen.
Pardon. Uyandırdım.
Ne işin var burada ya?
Günaydın.
Kim giydirdi bana bunları?
Ben. Şaka yaptım. Vallahi. Elinde ağırmış. Annem giydirdi. Ben de dışarıda bekledim. Belki gözümün ucuyla bakmış olabilirim.
Sen şimdi var.
Şaka. Tamam. Şaka yaptım.
Hiç komik değil.
Bakmıyorum. Tamam.
Ben nasıl geldim buraya ya?
Ne oluyor?
Saldırı altındayım anneciğim.
<laughs> Günaydın canım. Nasılsın?
Günaydın Nermin Hanım.
Aa, ama hanım falan yok. Teyze de, abla de. Hatta anne desen ne kadar güzel olurdu. Benim kızım yok. Ne kadar mutlu olurdum bir bilsen. Biraz daha iyi misin?
Ne oldu öyle, ben nasıl geldim buraya?
Yolda bulduk, cebimize attık. Pırlanta bulunca ne yaparsın?
Harun, şakanın sırası değil. Canım biz seni yolda gördük. Baygınlık geçirdin. Eve götürelim dedik ama çok ısrar ettin asla eve gitmem diye. Biz de seni burada misafir ettik seve seve.
İyi misin?
Harun hadi, hadi.
Eve gitmeyeceğim ben. Jandarma.
Tamam canım, sakin ol. Sen yorma kendini. Hiç yorma. Peki daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben gideyim artık.
Ay dur kızım, nereye?
Benim kıyafetlerim nerede?
Onlar çamurlu, onları giyemezsin şimdi. Harun, sen içeriden Aslı Ezo'nun içinde bir şeyler getir giyecek. Hadi oğlum.
Hemen.
Gel canım, gel sen otur bakayım şöyle. Çok korkuttun bizi. Bütün gece sayıkladın anne anne diye. İçim gitti. Tekrar başın sağ olsun Ezo. Yaşadıkların hiç kolay değil. Allah sabır versin.
Vay. Güzelliğiniz karşısında çiçekler bile sönük ama hanımefendi. Ben şunu şöyle bırakayım.
Kıyafetler kimin?
Benim genç kızlık zamanımdan kalma. Sana ama daha çok yakıştı değil mi Harun?
Bak.
Ne vav sabahtan beri havlıyorsun köpek gibi. Başka laf bilmiyorsun herhalde.
Anneciğim Ezo bana sataşmaya başladığına göre kendine gelmiş demektir.
Ezocuğum, hadi başla anneciğim. Güzel güzel. Hah.
Güzelce ye, enerjin yerine gelsin.
Evet. Hem o kadar yağmurda ıslandın, bayıldın falan, bunları yemen lazım. Vitamin bunlar. Değil mi? Başka ne vereyim? Salatalık. Salatalık da önemli. Anneciğim bana reçeli verir misin acaba?
Al canım, sen vişne seversin.
Teşekkürler anneciğim. Hadi Ezo. Anne görmen lazımdı. Ya ben gözlerime inanamadım. Önde Ezo koşuyor. Arkasında boğa tarlanın ortasında. Kıpkırmızı giymiş boğa bunun peşinden koşuyor. Ya bir de durduk yere saldırdı diyor ha. <laughs> Arabaya atladı bak minim farkla. Bak, minim farkla böyle geldi bindi. Boğa bir vurdu bize. Değil mi? <laughs> Bak, kalktı yere oturduk böyle. Arabayı falan sarstı ya. Baya baya sertti yani. Ha tabii. Ezo Hanım'dan azar işittik yine. Ha, öyle oldu ama bana hayatını borçlusun. Unutma. Tamam. Korkma, bir yemeğe ödeşiriz. Hı?
Aa, bence güzel anlaşma, adil.
Yani ben pek sanmıyorum öyle bir fırsat olacağını ama.
Aa, neden?
Öyle. Ne bileyim. Olmaz herhalde. Neyse ben izninizle gideyim artık.
Ben bırakırım.
Oğlum senin arabanı kardeşin aldı ya.
Mert.
Evet.
Ha. Unutmuşum ya ben. Keşke vermeseydim. Ne yapacağız şimdi?
Sen arasana kızım, alsınlar seni. Bak çantan içerideydi, telefonun onun içinde olmalı. Ara, gelip alsınlar. Tamam. Ya ama yok. Cavidan ayağıma kadar gelecek.
Yolda bayılmış. Onlar da alıp evlerine götürmüşler. Ezo daha yeni kendine gelmiş. Benden kavga edince eve gitmem diye tutturunca mecburen götürmüşler işte. Oğlum bak bir olay falan çıkmasın.
Tamam, tamam Cavidan anne, tamam. Ben gerekeni muhatabına izah edeceğim. Sen merak etme, sıkma canını. Rahat ol sen.
Burası mı?
Burası.
Ali. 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 Oğlum. Ali.
Ne vardı?
Ne oluyor ya?
Ali, Ali, Ali!
Ne oluyor? Ya bu ne cüret?
Ali!
Dağ başı mı burası? Ay Harun!
Ali! Ali ne yapıyorsun sen ya?
Ezo sus.
Ya siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Böyle mi teşekkür ediyorsunuz yardım edene? Bu mu sizin insanlığınız? Ya evimde misafir ettim be. Sabaha kadar başında bekledim. Cavidan Hanım, senin torununa ben sahip çıktım ben. Bu mu karşılığı?
Benim torunuma sahip çıkacak bir insan değilsin sen, bu bir. Benim torunumu evinde misafir edemezsin. Senin ne haddine, bu iki. Bundan böyle yalnız evime değil, kasabaya da girmeyeceksiniz, bu üç. O oğluna da söyle, ikiniz de bundan böyle torunumun etrafında dolaşmayacaksınız. Ne ölümüze ne dirimize.
Ya bana yardım ettiler. Sabaha kadar başımda beklediler benim.
Ezo geç arabaya.
Ya sen niye çocuğa vuruyorsun?
Ya Ezo biner misin? Ezo geç arabaya.
Ezo! Bin arabaya. Ezo!
Kusura bakmayın. Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz. Yine bekleriz.
Seninle daha sonra detaylı hesaplaşacağız.
Dur bir bakayım.
Ya bütün gece seni aradık ya. İnsan bir haber verir.
Baygındım ya Ali. İnsan baygınken düşünemiyor biliyor musun?
O de mi baygındı? O da sana mı bayıldı ne?
Sen ne demeye getiriyorsun ya?
Leş kargası gibi dolanıyor etrafında.
Ben mi oluyorum o leş?
Ya ben öyle bir şey mi dedim? Ya Cavidan anne benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı ya? Hayır bir şey soracağım. O üzerindekiler ne ayrıca ha? Onlar nereden çıktı bir kere?
Sana ne Ali? Sana ne ya? Bir de sana mı hesap vereceğim ben?
Verme Ezo verme. Sen kimseye hesap da verme, haber de verme. Biz burada meraktan ölelim. Ölelim dirilelim. Sen kafana göre Ezo. Kafana göre böyle aynen.
Kasabaya varınca indir beni.
Ne yapacaksın?
İşim var.
Ne işin var?
İşim var Ali, işim var.
İyi indiririz.
Oğlum çek şöyle kenara.
Ne?
Müsait bir yerde dur Ali. İn aşağı.
Cavidan anne ne oluyor?
Aşağı in Ezo.
Ya tamam kavga etmeyin yine gerek yok. Ben de yangına biraz körükle gittim tamam.
Bize müsaade eder misin biraz?
Cavidan anne.
Biriniz de bir söz dinleyin be. Ne yapacaksın kasabaya inip?
Teslim olacağım.
Teslim olacaksın öyle mi?
Öyle, teslim olacağım. Dün jandarmaya giderken bayılmışım, ondan yapamadım. Bir şeyden kaçtım yok yani, merak etme. Lafımın sözümün arkasındayım ben. Seher'in de başını yakmayacağım.
Seher serbest bırakıldı. O yakmamış çiftliği.
İyi, ne güzel. Birazdan kimin yaktığını da öğrenir herkes. Olur biter. Senin gölgene sığınmayacağım dedim sana. Ben senin oğlun gibi kimseye yalan söylemeyeceğim. Birazdan doğru jandarmaya gideceğiz. Ali'ye de her şeyi anlatacağım. Kaçmayacağım günahımdan ben. Bedeli neyse ödeyeceğim.
Ben ne olacağım peki? Ha? Ben ne olacağım? Beni de öldür kızım. Git konağa yak olsun bitsin. Gelinim ölmüş, oğlum ölmüş. Beni de öldürün o zaman. Ben kime yanayım Ezo? Sana mı yanayım, anana mı yanayım, oğluma mı yanayım, kime yanayım? Biriniz de bana yanın ve bana. Bana acıyın biriniz de. Ezo, benim senden başka kimsem yok kızım. Bir tek sen varsın ailede. Başka hiç kimsem yok. Sen sanıyorsun seni kimse sevmiyor. Sen kendini sevdirmiyorsun ki kızım. Hep uzak duruyorsun. Seni uzaktan seviyoruz biz. Anan öldüğünden beri hepimize düşman oldun sen. Hepimizden vazgeçtin. Ama ben senden vazgeçmeyeceğim. Sen bana kalan tek hatırasın. Ailemden kalan tek şeysin sen. Asla senden vazgeçmeyeceğim. Şimdi teslim olacağım diyorsan tamam git teslim ol. Konağa dönünce damdan atacağım kendimi aşağıya. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Ha bir eksik ha bir fazla ne olmuş? Eğer bir cenaze daha istiyorsan Ali bıraksın seni karakola.
Babaanne. Gerçekten bilmiyor muydun? Babamın annemi aşağı attığını gerçekten bilmiyor muydun babaanne? Ya babaanne bana doğruyu söyle ne olursun. Gözünü seveyim bana doğruyu söyle. Yemin ederim bak sana bir daha tek bir soru daha sormayacağım. Yeter ki bana doğruyu söyle artık. Ama eğer yalan söylersen seni bir daha asla affetmem.
Bak eğer yalan söylersen beni sonsuza kadar kaybedersin babaanne. Gerçekten oğlunun annemi öldürdüğünü bilmiyor muydun babaanne? Anne.
Efendim? Ne oldu Ezo?
Ezo! Babamın annemi aşağı attığını gerçekten bilmiyor muydun babaanne? Gözünü seveyim bana doğruyu söyle. Ama eğer yalan söylersen seni bir daha asla affetmem. Gerçekten oğlunun annemi öldürdüğünü bilmiyor muydun babaanne?
Bilmiyordum kızım. Zeliha'yı oğlumun öldürdüğünü bilmiyordum. Özür dilerim Ezo. Seni yalnız bıraktığım için, sana acılar çektirdiğim için, yapmam gerekeni yapamadığım için çok özür diliyorum. Oğlum adına senden özür diliyorum. Beni affet kızım. Affet beni. Kızım. Ezo.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.